Oğlum hakkında endişeliyim. Endişeden de öte bu noktada dehşet içindeyim. Son birkaç haftadır davranışları normal değil, sağlıklı değil. Bunlar beni bir şeylerin yolunda gitmediğine itiyor. Başta gelip kapı eşiğinde duruyordu. Bunu geçen gece de yaptı, ben uyumadan hemen önce. Arkamı döndüm ve ışığı kapadım ama o dikilmeye devam etti, kapı eşiğinde. Önceden onunla konuşmaya çalışırdım ama artık bunu yapmıyorum. Bana hiç cevap vermedi. Sadece izliyor. Birkaç gün önce kapıda beklemek yerine gelip yatağa oturmaya başladı. Hala konuşmuyor. Ona ne istediğini sordum. Onu neyin rahatsız ettiğini sordum. O hiç bu kadar sessiz olmazdı. Çoğunlukla karımın uyumasını beklerdi. Beni rahatsız eden nokta da bu. Karım hep benden önce uyurdu ve o, karım hiç uyanıkken yanıma gelmezdi. Ama sonra karımın bu işle bir alakası olmadığını anladım. Artık geceleri gözlerimi kapatmaya bile korkuyorum. Gölgesi karanlıkta belirdiğinde nefesim kesiliyor. Biliyorum bunun gerçek olmaması lazım. Ama o orada. Beni izliyor. Sadece oturup bakıyor. Bazen yatağımın ucunda duruyor. Ellerini kucağında birleştiriyor. Yüzünde bir ifade yok. Ama ben hissediyorum. İçimde bir şey çığlık atıyor. Korku değil, pişmanlık. Bir zamanlar sevgisini hak ettiğim o çocuğun artık burada olmaması gerektiğini biliyorum. Geçen gece yatağın kenarında oturdu. Dudakları kımıldamıyordu ama kulaklarımda yankılanan sesi duydum. "Baba, neden yaptın?" Sadece boşluğa bakarak oturdum. Ellerimi birbirine kenetleyip gözlerimi sıkıca kapattım. Ama o gitmiyor. Her gece geri geliyor. Ne zaman ışıkları kapatsam onu yine kapının eşiğinde görüyorum. Eğer yakında bir şeyler değişmezse ne yapacağımı bilmiyorum. Korkuyorum ama aslında gerçeği kimden saklıyorum? Biliyorum, o çoktan anlamış olmalı. Oğlum gitti ve ben onun neden gittiğini biliyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Bugün gidip polise her şeyi anlatacağım. Gerçekleri. Oğlumun artık yaşamadığını, onun bir karanlığa dönüştüğünü, karanlıkta kaybolduğunu ve her gece geri geldiğini. Ama en çok da kendime anlatacağım. Çünkü oğlumu öldüren kişinin ben olduğumu biliyorum ve bununla daha fazla yaşayamayacağım.